胸に刻めよ時代のリーダー。見た目よりかはかなりクレバー。乾いた心すさむよりは、時に泣いてみれば見えてくる。明日かけるのは紛れもなく新しい自分。誰かのためでもなく、ただもっと上を目指せ。ドラゴンスクリーマー、登る竜のようだ。君の光が呼んだ未来が導くんだ僕らを。 Dragon Screamer, Dragon Fever, No question. Dragon Screamer, Dragon Fever, No question.
Sao Paulo, Brezilya.
Bu akşam yine aynı şeye şahitlik ediyoruz. Tsubasa'nın muhteşem futbolu ve kendine özgü taktikleriyle takımı için hiç durmadan mücadele edişi. Sahayı tıka basa dolduran taraftarlar sürekli aynı ismi haykırıyorlar. Tsubasa, Tsubasa.
Olivier Atton va-t-il nous marquer un de ces buts dont il a le
Her maçta olduğu gibi Tsubasa bu akşam da futbol severlere görsel bir şölen izletiyor. Domingo'nun durdurulamaz santroforu Brancos takımına ve özellikle de kalecisine gerçekten çok zor anlar yaşatıyor.
Ben Tsubasa Ozora.
Skor şimdiden 7-0 ve görünüşe bakılırsa daha pek çok gol gelecek.
Hiç durmadan büyük bir istekle tezahürat yapan şu kalabalık. İstediğim şey de buydu işte. Eski günlerde sadece topun peşinden koşturmakla meşguldüm. Bu günleri o dönemde tanıştıklarıma, Nankatsu kasabasındaki arkadaşlarıma borçluyum.
Hayale giden yol.
Aa, anladım. Yani önceden de futbol oynuyordun, öyle mi?
Evet.
Bugün çok önemli bir maçımız var. Bir acemiyle ilgilenmek için ayıracak vaktim yok.
Önemli bir maç mı dedin?
Evet, takımım Nankatsu'yla saha paylaşımı için Shutetsu'ya karşı oynayacağız.
Saha paylaşmak mı?
Hı hı.
Saha paylaşımı için oynayacaksınız demek.
Nankatsu futbol takımının kaderi bugün Shutetsu karşısında oynayacağı maça bağlı. Ve sizin harika bir amigo lideriniz var arkadaşlar. Sanae Nakazawa, yani 1-0 önde başlıyoruz. Elinizden geleni yapmalısınız.
Hadi ama. Bu gerçekten çok saçma.
Shutetsu'ya gol atamayacağımızı hepimiz biliyoruz.
Sus bakalım, bu ne saçma bir düşünce. Hem bunu kabul etmeden önce düşünecektiniz.
Bu aslında Ishizaki'nin suçu.
Shutetsu'dan Wakabayashi onu kabul etmesi için kışkırttı.
Eğer onlara tek bir gol atabilirsek sahayı onlardan alabileceğimizi söyledi.
Bu bizi saf dışı bırakmak için bir tuzaktı aslında.
İşte tam da bu yüzden onları yenmek zorundayız.
Ha?
Ha?
Ishizaki!
Söyleyin bakalım, neden bu kadar sıkıldınız arkadaşlar?
Sen ne kadar geç kaldın öyle. Ben de korktuğunu düşünmeye başlamıştım.
Korkmak mı? Neden korkacakmışım peki?
Hı? Ishizaki, bu çocuk da kim böyle?
Ha, bu yeni takım arkadaşımız. Onunla okula kaydolurken karşılaştım. Bana futbol takımına katılmak istediğini söyledi.
Sen de onu buraya getirdin öyle mi?
O bizim 12. oyuncumuz olacak. Yani yedek oyuncu.
Adım Tsubasa Ozora. Memnun oldum.
Aa, Ishizaki,
Ha?
Ha?
buraya gel.
Ne yapıyorsun?
Sen neden daha çelimsiz birini bulmadın? Söyle bakayım.
Yapacağımız şey birlikte hareket etmek.
Bu çocuk son derece sıradan ve çelimsiz bir şey.
Eğer birlikte hareket edersek tam bir ekip oluruz.
Bugünkü maçı kaybedersek bir daha burada idman yapamayacağımızı anlayamıyor musun?
Biliyorum, evet, bunu biliyorum. Anlaşıldı mı? Ne olursa olsun gol atmalıyız.
Evet, anlaşıldı.
Hadi ama. Wakabayashi'ye sadece bir gol atmak ne kadar zor olabilir ki?
Wakabayashi mi?
Genzo Wakabayashi ulusal turnuvada tek bir gol bile yemedi.
Ulusal turnuvada tek bir gol bile yemedi mi dedin?
Ama bu sefer kolayca kurtulmasına izin vermeyeceğim. Orada bizimle nasıl da alay etti. Dinleyin, ondan fazla gol atmalarına izin vermeyeceğiz, tamam mı?
Ne? 10 mu?
Ama Ishizaki, unuttuğum bir şey var.
Neymiş o?
Maalesef bizim bir santrforumuz yok.
Çok üzgünüm. Dünkü idmanda sakatlandım.
Aa, olamaz. Aa.
Buna inanamıyorum. Pekala. Tsubasa, oynamak istiyor musun?
<laughs> Evet.
Onlar futbol oynamayı bile hak etmiyor. Gol için herkes hücum edecek, yoksa oyundan çıkarsınız. Bu sahayı alt takımımız için kazanmalıyız. Morisaki, sen kaleye geçeceksin.
Anlaşıldı.
Onlar için hazırlanmaya bile gerek yok. Fırsat bulduğunuzda şut çekin yeter. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
<laughs> Hiç fena değil Tsubasa.
Ishizaki, peki o hangi pozisyonda oynayacak?
Hepimiz Hiroshi'nin yerini dolduracağız, anlaşıldı mı? Tsubasa geride oynayacak. Libero. Tamam mı arkadaşlar? Anladın mı Tsubasa?
Tamam.
Bize engel olmamaya çalış yeter.
Tamam.
Ah, demek buradasınız.
Hı?
Pekala, bir an önce başlayalım. Burada sizinle gereğinden fazla vakit kaybetmek istemiyoruz çünkü.
Ishizaki, sakin ol.
Heh. Eğer Nankatsu Shutetsu'ya gol atmayı başarabilirse saha söz verdiğimiz gibi sizde kalacak. Ama eğer gol atmayı başaramazsanız bir daha sahanın yanından bile geçmeyeceksiniz.
Sus bakalım, bunu biz de biliyoruz, tamam mı?
Hadi oynayalım o halde.
Hadi ısınmaya başlayın bakayım çabuk.
Ne? Neden peki?
Ne zaman ne olacağını bilemeyiz. Bu yüzden daima hazır olmalısınız. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım yürüyün.
Olamaz, hayır.
Hadi başlayın dedim. Haydi bastır Nankatsu. Haydi
İşte.
Hayır.
Haydi bastır Nankatsu.
Geliyor.
Tamam.
Bizimle alay edemezsiniz. Wakabayashi oyuna bile girmedi.
Bu sahayı hiç hak etmiyorlar.
İlk golü biz atacağız. Evet, biz atacağız.
Gösterin onlara. Belki bu maçtan sonra futbolu bile bırakırlar.
Pekala. Gol atma vakti geldi arkadaşlar.
İşte geliyor.
Pekala.
Hayır, olamaz.
Evet.
Hala alabiliriz.
Yine şut çekecek.
İşte bu.
Bu çocuk da kim böyle?
Hayır.
Özür dilerim.
Harika.
Masaru, topu bana pasla hemen.
Tamam Ishizaki.
Hey, ne yapıyorsun sen Masaru?
Teşekkür ederim.
Masaru!
Yakaladım. Al bakalım. Yine o çocuk.
Aferin sana çaylak, aferin.
Al bakalım. Bu da ne şimdi? Ne oluyor böyle?
İyi işte Tsubasa.
Aferin sana Tsubasa.
İşte.
Harika.
Birkaç gol attınız diye fazla heyecanlanmayın bence.
Allez. Allez. Là. Tu vas mieux, vas-y. Vas-y. Allez. Hop. Tu vas l'avoir, vas-y. Là, par ici. Allez, fais une passe. Par ici. Vas-y, sors. Sors.
Je suis là.
Allez, tire, tire.
Allez,
Allez, passe là, passe là. Là, la passe, la passe. Vas-y, c'est bien là. Par ici. Oui, viens là, viens, viens, viens.
Demek tek taraflı bir maç, öyle mi?
Shutetsu harika bir takım.
Ama tek yapmamız gereken bir gol atmak. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor.
Evet.
Hadi bakalım çocuklar, sakın korkmayın. Koşun, koşun, koşun.
Doğru söylüyor ama aralarındaki yetenek farkı çok açık.
Üzgünüm kaptan.
Söylesene, kim bu bücür?
Şehre yeni gelen çocuk.
Yeni mi geldi?
Shutetsu kalesi bomboş durumda. Pekala, işte geliyor.
Ha?
Morisaki!
Ha? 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 Oh.
Nasıl olur?
Olamaz. Kıl payı kaçırdım.
Çok güzel bir şuttu.
Il est formidable! Il a bien failli marquer.
Bu maç gerçekten ilginç bir hal almaya başladı.
Harika bir şuttu Tsubasa. Neden bize oynayabildiğini söylemedin?
Çok doğru.
Nankatsu'ya ilk yarıda sadece 3 gol atabildiniz.
İkinci yarıda 20 gol atalım o zaman, ne dersiniz?
Evet, en azından 30 farkla bitirmeliyiz.
Shimada ve Izawa, o yeni gelen bücürü siz tutacaksınız, anlaşıldı mı?
Ne? İkimiz mi?
Kaptan, bunu yapmamıza gerçekten gerek var mı?
Doğru.
Sadece denk geldi o kadar.
Sizi şaşkınlar! Eğer bir gol atarsa kaybedeceğimizi unuttunuz mu? Siz ne dediğinizin farkında bile değilsiniz. Kaleyi birkaç santimle ıskaladı. Morisaki, ikinci yarıda kalede ben olacağım.
Anlaşıldı.
Kaptan.
Neden kaptan? Nankatsu'ya karşı oynamana gerek var mı?
O bücür takımımın karşısında istediği gibi oynayamayacak.
Burada ülke şampiyonu Shutetsu'ya karşı oynuyoruz. İlk 11'leriyle oynuyorlar. Bu sahayı alt takımlarına kazandırmak için bizi saf dışı bırakmaya çalışıyorlar. Ama yapmamız gereken tek şey onlara bir gol atmak arkadaşlar. Ve bunu yapabiliriz.
Bu defa bizimle dalga geçmelerine izin vermeyin. Anlaşıldı mı?
Yaptıklarının bedelini ödeyecekler. İkinci yarıda bir gol atacağız. Yeni oyuncumuz Tsubasa iyi iş çıkarttı. Bu yüzden 3'ten fazla gol atamadılar.
Harika oynadı. Eğer o olmasaydı 10 gol atarlardı eminim.
<clears throat> Her neyse. Evet, Tsubasa sen ikinci yarıda ileride oynayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar topu alır almaz Tsubasa'ya vereceksiniz.
Tamam, anlaşıldı.
Pekala arkadaşlar, onlara ne olursa olsun bir gol atacağız.
Tamam.
Başlayalım o halde, hadi bakalım. Ha, nedir? Ha, tamam öyle yapalım. Hı hı. Hı hı. Tamam anlaşıldı, tamam. <laughs> Wakabayashi, sonunda sahaya çıktın demek.
Haydi bastır Nankatsu!
Vous pouvez marquer!
Haydi bastır Tsubasa!
Hadi koşun arkadaşlar, hadi.
Hadi Ishizaki, hücum!
Yakaladım. Ha!
Hadi Ishizaki, yakala!
Teşekkür ederim. Gönder Tsubasa.
Tamam.
Olamaz, hayır.
Heh, başına sonucu değiştiremez.
Ufaklık şimdi de hücuma destek veriyor.
Ne yaparsanız yapın bize gol atamazsınız, tamam mı?
Sen neden susmuyorsun? Sus da oyununu oyna.
Hadi Ishizaki, hadi!
Hadi Ishizaki, hadi!
Masaru durma, hadi koş hadi.
Tamam, geliyorum kaptan.
Bize kaç gol attıkları önemli değil. Biz bir gol atarsak kazanmış olacağız.
Bakalım ufaklık savunma karşısında ne yapacak?
Tsubasa, offside çizgisine doğru koş hadi.
Anlaşıldı.
İşte bücür geliyor.
Bekle beni Wakabayashi.
Hadi gel bakalım.
Hadi koş Tsubasa, koş, koş!
Hadi koş! Hadi!
Maç çok ilginç bir hal aldı. Acaba şimdi ne yapacak?
Beni çok sıkı tutuyorlar. Bu durumda topu alamam.
Hayır, onu boş bırakmıyorlar. Kurtul şunlardan Tsubasa.
Tamam.
Sıçradı. Gol mü?
Hala yapabilirim. Yetiştim.
C'est vraiment pas le moment de boire cette cochonnerie.
Gel bakalım.
Gol olsun!
Koş hadi.
Gel bakalım. Hadi. Hadi.
Evet, şimdi. Geliyor.
Nereye gönderdi?
Şut çekmedi.
Ve işte gol.
O kadar emin olma.
Hı?
Evet.
Evet, işte bu, işte bu, evet. <laughs>
Evet, evet başardılar.
Attık işte.
Ufaklık sayesinde. Onu izlemek gerçekten çok zevkli.
O bücürün bana gol atmasına izin verdim. Buna inanamıyorum.
Evet, başardık, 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 evet. <laughs> Başardık.
Şu çocuk ne kadar tatlı. Gördünüz mü?
Hey, sakin ol artık, hadi tamam.
Wakabayashi, gördüğün gibi size bir gol attık.
Tamam pekala. Kabul ediyorum. Saha sizindir.
Evet, yaşasın, evet. <laughs> Evet, yaşasın. Ha?
Hey, söyle bakalım. Senin adın ne?
Merhaba. Adım Tsubasa Ozora.
Tsubasa Ozora. Tsubasa, bir dahaki sefere bana gol atmana asla izin vermeyeceğim.
Ben de bir gol daha atmaya çalışacağım o zaman.
Hadi gidelim artık.
Hah, şu an ne kadar sinirli olduğunu tahmin bile edemezsin. Bence çok kızdı.
Futbol topu. Çok uzun zaman oldu.
Sayende Wakabayashi'yi yendik Tsubasa. Seninle çok gurur duyuyoruz. Bence sana daha iyi bir forma ayarlamalıyız.
Evet.
Bakalım başka neler biliyorsun ufaklık.
Yakala!
Ha? Ne şuttu ama.
Kim bu adam?
Hey! Çok güzel bir ortaydı.
Teşekkür ederim. Harika bir şuttu efendim.
悔しいくらいタフな愛情に抵抗できない。わがままぶりもすっかりペースを乱されてる感じ。胸のドアはキレス、開けてみれば Angels、あなたが輝く。 I know, I know, I know, baby, I'm gonna be so right。感情のまま強く優しく抱きしめていて。 I'm gonna be so tight。探し続けた夢が光の中で始まってゆく。